Yükleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk konuğum Salih ÖZDEMİR oldu. Onu daha çok yayında tutmak istiyorum. Salih Özdemir'i tanıyorsunuz. Ama kendisi ilk başta bize bir tanıtsın kendini. Hiç tanımayanlar da vardır. Daha sonra bizim YouTube'da camianın dışındaki ama meraklı arkadaşlarımız da izliyor. Senden dinleyelim. Neredesin? Kaç senedir kuşçusun? Bizimle nasıl tanıştın? Ne kadar yaptın? Kısaca anlatabilirsin, bahsedebilirsin Salih. Buyur.
Ben Kocaeli Gölcük'te yaşıyorum. İsmim Salih ÖZDEMİR. Daha önceki canlı yayında da aslında bahsetmiştim. Ben 9 yaşından beri kuş bakıyorum. Ortalama herhalde 30 senenin üstünde bir kuş maceram var. 2000 senesinden sonra da kostüm kuşu bakmaya başladım. Daha öncesi oyun kuşuydu. Benim baktığım kuşlar arasındaki ırk 4 tane ırk diyebiliriz. Arap, limon, portakal ve kırmızı şarabi diyelim. Bunlara bakıyorum ağırlıklı olarak. Ben bir TKGD'nin üyesiyim. Bizim tanışmamız Metin Başkan'la çok daha eskiydi. Ama Metin Başkan bu işlere ön ayak olunca, bu işe girişince 2017 idi yanlış hatırlamıyorsam.
2017 bizim Festival Tertip Komitesi ile bu işlere başladığımız tarih 2017.
Başkan. Evet, o tarihler. Tabii biz Metin Başkan'la çok daha önceden tanışıyorduk ama bu işlerin başlangıcı 2017 yılında oldu. Çok da güzel oldu. Metin Başkan bu işlere çok özveriyle çalıştı. Çok emek verdi, çok emek sarf etti. Diğer arkadaşlarım da bu organizasyonlara ki katkısı da öyle oldu. Büyük katkılarla buralara gelindi. İnşallah kurumsal yapı olarak belli bir noktalara geleceğiz. Bugün de Metin Başkan bir Arap istişaresi yapalım dedik. Çünkü sokağa çıkma yasağı var. Artık belli mekanlarda buluşup kuşları salma imkanımız yok. Artık teknolojiyi kullanacağız arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Teknolojik açıdan ne kadar yapabiliyorsak, ne kadar altyapısını doldurabiliyorsak öyle gidecek. Benim künyeleme numaramı da söyleyeyim. 41001 künye.
41001. Evet, çok güzel. Şimdi Salih, Ufuk kardeşimiz yazmış.
Evet.
Arapçı Laz Ufuk. Salih abinin sesinde bir yankı var. Neyse ki benim sesim net. <laughs> Ben rahatım.
Hayda.
Seninkinde ufak
Sen hastalık falan bulaştı şimdi.
ufak, sende ufak bir yankı var galiba.
Ciddi yankı var ha? Allah Allah.
Kulaklık var mı sende bilmiyorum. Kulaklık takarsan o yankı da kesilecektir. Yoksa da böyle devam edebiliriz zannediyorum arkadaşlar. Bizi izleyen arkadaşlar.
Çok yoktur inşallah.
Eğer arkadaşlar çok rahatsız ediciyse yazarsanız sevinirim.
Çok rahatsız edici bakayım.
Kulaklık sende var mı? Bir yandan da kulaklık temin edersen yanında olursa olabilir.
Buyurun.
Ama bir kişi yazmış, demek ki hafif bir şey var, yankı var gibi. Ben öyle hissediyorum. Ben de öyle duydum. Arkadaşlar şimdi ben Salih'e de sorular hazırladım. Aslında genel sorular, yani sizler de sorabilirsiniz. Biliyorsunuz Salih Özdemir bizim festivallerimizde hakemlik yapıyor. Sadece hakemlik yapmıyor. Hakem eğitim semineri de düzenliyoruz. Orada da bizim sistemimizi hakem adayı arkadaşlarımıza anlatıyor. Hep beraber aslında istişare yapıyoruz hakem arkadaşlarımıza. Çünkü bizim kriterlerimiz de değişebiliyor. Ufak değişiklikler yapabiliyoruz. Öneriler gelebiliyor. Birlikte değerlendiriyoruz ve nasıl puanlamamız gerektiğini de o toplantıda anlatıyoruz. Salih de bizim aday hakem arkadaşlarımıza bu konuda yardımcı oluyor. Hakem heyetimizin de içinde. Aynı zamanda Arap kuşlarını da geçtiğimiz sene puanladı. Ve de rekor sayıda bizim festivalimiz için söyleyeyim. Diğer festivallerde de belki öyledir, bilmiyorum.
Arap.
Rekor sayıda da Arap kuşu yarıştı bizim festivalde. Ne diyorsun Salih?
Değil. Bu zamana kadar başkan, ben bu zamana kadar hemen hemen bütün festivalleri takip etmeye çalıştım. Kendim bizzat da gittim. Bu kadar katılım hiçbir festivalde bu kadar Arap katılımı olmadı. Zaten Arap zor kuş olunca katılımı da biraz düşük oluyor. Şimdi yani 30, 50, 100 gibi kuş bakan Arapça arkadaşlar, daha üstü de bakan arkadaşlar var ama yarıştırabilecek düzeyde hani 1-2 kuş çıkabiliyordu. Arap çok zor kuş olduğu için. O yüzden Arap biraz daha diğerlerine nazaran daha az geliyordu. Ağırlıklı beyaz geliyordu. Ama bu sene bir rekor yaşandı. İnşallah geçen sene bir rekor yaşansa, inşallah bu sene geçen senenin rekorun da üstünde bir rekor olacağına inanıyorum inşallah.
Şimdi ben sana birkaç tane yorum okuyayım. Sen görmüyorsun tabii oradan. İsa Güçlü yazmış Sapanca'dan.
Evet.
Portakallardan görmek istiyormuş ama bu akşam senin akşamın gibi eski formatta zannettiyse İsa'ya buradan selam söyleyelim. Bu akşam sadece Arap kuşuyla alakalı sohbet edeceğiz ve güvercinler izleyeceğiz ama Salih'in güvercinlerini değil, başka illerde şu an internetten bizi takip eden, bizim için de bu akşam içinde hazırda Arap kuşu varsa bir tane, sadece bir tane arkadaşlar, en hazır kuşunu bizim için sergilerse biz onu canlı yayınımıza alacağız. Lütfen oradan böyle talep olan arkadaşlar yazsın, ben yorumlarınızı okuyabiliyorum. Ben kuşu hazırladım, katılmak istiyorum diye yazarsanız ben hemen sizi sırasıyla alacağım arkadaşlar. Efendim.
Başkan burada ben bir devreye girersem, ben iki kişiyi söylesem büyük bir ihtimalle şu anda hazırdırlar.
Evet.
Hani şu anda kendileri hazırdırlar diye düşünüyorum. İki kişiyi söyleyeyim mi? Sen davet et istersen.
Sen bana söyle isimlerini. Ben buraya not alayım onları ama sana birkaç soru soracağım. Ondan sonra almaya başlayacağız.
Tamam. Elazığ Aykut Özbey'i şey yapalım.
Aykut Özbey herhalde talebi oldu.
Aykut Özbey.
Tamam, ben Aykut Özbey'in kuş hazırladığını öğrenmiş oldum. Başka kim dedin?
Göktuğ, Arapçı Göktuğ Çelik galiba. Soyadı Çelik galiba.
Arapça Göktuğ Çelik.
Genç arkadaşımız var ya.
Evet. Şimdi sana da bir şey tarif etmiş olayım.
Evet.
Benimle yaptığın görüşmede Salih, aşağıda böyle ifade simgeler var.
Buyurun.
Görebiliyor musun cep telefonun? En sağ tarafta kırmızı telefon var.
Evet.
Onun bir yanında artı yazıyor ve insan figürü var. Sen de birisini yayına alacağımız zaman aynı o artı insan figürüne basıp o arkadaşın ismini yazıp yayına çağırabileceksin.
Evet.
Bunu da söylemiş olayım. Yayına birisini alacağım.
Ha, kolaymış.
Evet, ben de çağırabileceğim, sen de çağırabileceksin.
Ha,
Evet. Şimdi bir yorum daha var.
kolaymış.
Yine Ufuk yazmış. Arapça arkadaşımız diyor ki Salih abiden korkuyorlar. O yüzden söyleyemiyorlar. Sesi biraz boğuk geliyor diyor. O yüzden hani taksın istersen. <laughs>
<laughs> Bak şimdi dedim.
Sen de kulaklık varsa bir orada iste ya da getir. Ben bu arada birkaç şey söyleyeyim.
Getireyim inşallah.
Getir sen o arada.
Tamam, getiriyorum.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ben teşekkür edeceğim. Bu süreçte yani biliyorsunuz evden çıkamadığımız, sosyal mesafeyi korumaya çalıştığımız süreçte dernek olarak yaptığımız Siz Evde Kalın Biz Size Geliriz programında da çok ciddi ilgi gördük. Bu programda da ben yine aynı şekilde sizlerin ilgisiyle karşılaşacağımı biliyorum ama bunun özelliği sadece bizim kostüm camiamızda oldu. Canlı yayınlarımızı takip ediyorlar. Teşekkür ediyorum. Yine başka camialarla, güvercin camialarla da ortaklaşa hareket etmek istiyoruz. Bu arada Kuşçu Babam'la alakalı güzel çalışmalar geldi. Biz onları jüri üyelerimize gönderdik. Biliyorsunuz online bir yarışmaydı. Onlar bazıları değerlendirmelerini yaptı, bazıları daha yapmadı. Bizi bekleyen genç kardeşlerimiz var, sonuçlarla ilgili gelmeye başladı. Güzel hediyeler hazırlıyoruz arkadaşlar. İnşallah o hediye verme anlarımızı da kameraya alacağız. Gelen çalışmaları da resim ve şiir sizlerle paylaşacağız. Bu arada Salih de herhalde kulaklık buldu, bir tane taktı. Şimdi tekrar konuşursan bir dinleyelim bakalım.
Evet.
Senin sesini
Başkan, şu anda sesim nasıl geliyor?
bana güzel geliyor ama biraz sonra biraz gecikmeli gidecek yayına.
Evet arkadaşlar.
Onlar oradan yazacaklar. Evet.
Yine yorumunuzu bekliyoruz. Evet Ufuk, bakalım nasıl bu sefer? Yankı yapıyor mu?
Arkadaşlar Salih Özdemir kulaklığını taktı. Onunla alakalı sizden yorum bekliyorum. Şimdi neler yapacağız bu akşam onlardan bahsedelim. Bir, biliyorsunuz biz Emrullah Öztap aynı yazmış. Deniz Erkan Karayel. Metin abi 1-2 kuşta ben atayım izniniz olursa. Deniz memnun olurum ama sadece bir tane, en başarılı hangisini buluyorsan ya da en hazır olan hangisi ise bir tanesi üstünde konuşalım. Kuşa dikkatli bakalım. Ben seni de yayına alacağım. Deniz Erkan Karayel kuş hazırlamış. Ama iki tane değil bir tane arkadaşlar. Rica ediyoruz. Herkese, talep eden herkese zaman ayırmış, kuşunu izlemiş ve kuş hakkında da konuşabilmiş olalım.
Öncekine göre biraz daha iyi.
Evet, istişareye zaman ayırmış oluruz.
Biraz daha iyi yazmışlar sesinle alakalı Salih. Bir de telefona çok yakın durduğun zaman da olabilir o.
Tamam.
Biraz telefondan uzak durursan belki ses de yapmaz. Bir de şimdi konuş bakalım.
Görüntü. Evet arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
Şimdi nasıl?
Tamam, biraz daha iyi. Peki.
<laughs>
Peki, böyle de iyi, fark etmedi. Şimdi arkadaşlar biraz şeyden bahsetmek istiyorum. Yani Arap güvercini hepimiz biliyoruz. Zor ırklardan bir tanesi. Arkadaşlarımız bununla ilgili de çok çalışıyorlar. Hatta elenme şartını en fazla üzerine taşıyan kuşlardan bir tanesi. Arap güvercini, öyle zannediyorum. Şimdi Salih, ben sana sormuş olayım.
Doğru.
Yine bilen arkadaşlarımız var ama bizim festivallerimizde, çünkü bazı festivallerde aynı şartlar, elenme şartları uygulanmayabiliyor. Bir kafa karışıklığı olmasın. Bizim Tepeli Kostüm Güvercinleri Derneği festivalimizde biz Arap güvercinleri hangi nedenlerden dolayı yarışma dışı bırakıyoruz, diskalifiye ediyoruz? Sen aklındakileri söyle. Kitapçık da benim elimde. Atladığımız olursa ben de tamamlarım.
Şimdi başka bir genel bir elenme unsurları var. Bütün kuşlar için 3 aşağı 5 yukarı aynı. Kanat düşürüyorsa o kuş ırk fark etmeksizin elenir. Veya taşıdığı rengin dışında cicibaş dediğimiz ala veya da benzeri saz dediğimiz unsurlar varsa eleniyor.
Evet.
Ama araba mahsus dediğimiz unsurlardan şeyi mesela paçasında eğer beyazlık varsa, tırnağında eğer bir beyazlık var ise bu elenme unsurudur. Diğer unsurlarına baktığımız zaman hani sert dadaş paça mesela Araplarda çok olunabilen bir unsur bu da. Bu da elenme unsuru ama diğer kuşlar için de aynı şekilde elenme unsuru. Arap'ta eğer bir donukluk, çok bir matlık varsa bu da bir elenme unsuru. Şu anda benim mi bağlıyorum başkan?
Evet. Sen devam et. Sürpriz olsun.
Tabii bu özelliklerinden ziyade Arap hem hem elenme unsurları çok fazla olan kuşlar. <laughs> Bunları puanlamada da zaten zorluk çekiyoruz.
Evet. Arkadaşlar çok şükür 3 kişiyi bir arada
Devam et, devam et. Salih abi, gireceğim o araya.
Selamünaleyküm.
canlı yayında görebildik. Hoş geldin.
<laughs> Buyur buyur Talip.
Neden seni aldım? Çünkü geçen seneki
Yok, sen devam et.
festivalimizden bahsettik ve de Salih'in Arap hakemi olduğunu söyledik ama bizim biliyorsunuz her ırkta 2 tane hakemimiz oluyor. İkinci hakemimiz de Talip Yolcu'ydu geçtiğimiz sene. Ben Talip'i görünce burada hemen bir yorum yazmıştım. Dur dedim, diğer hakem arkadaşımızı da buraya bir alalım. Hem de denemiş olayım. Aynı anda 3 kişi ilk defa canlı yayında bir araya getirmiş olduk arkadaşlar. Talip Yolcu arkadaşımız Bursa'dan katılıyor. Sen de istersen kısaca bir tanıt kendini.
Öncelikle selamünaleyküm. Sesim nasıl geliyor acaba
Aleykümselam.
Aleykümselam.
pek bilmiyorum ama.
Güzel, net.
Şu an bana güzel geliyor.
He, tamam.
Arkadaşlar Talip kardeşimizin sesiyle ilgili de yorum yazarsanız sevinirim. Evet, dinliyoruz seni.
Cümleten hayırlı akşamlar. Herkes yayınımıza hoş geldi. Demin zaten Salih abinin o ses sorunundan sonra dedim şimdi bir de bizim ses sorunumuz olursa iyice işinden çıkılmaz bir hale gelmesin durum. Metin abi demin Salih abiye şey dedi de Salih abi göremedi. Sanırım orada Metin abi bir gülümsedi, onu fark etti galiba. Geriye çık filan deyince Salih abi dışarıda çıktı, fark etti. Ya, ses öyle çıkacak.
Şimdi sen de Arap besliyorsun uzun yıllardır Talip. Kaç senedir Arap besliyorsun?
Evet abi. İşin gerçeği benim Arap besleme durumum çok eskiye dayalı değil.
Evet.
Benim zaten genel itibariyle kostüm kuşuna girişim de festivalleri takip etmeye başladıktan sonra oldu. Salih abiyle tanışmamız, ondan sonra
Bizim festivalle başladı. Başkan bizim
Öyle mi?
festivallerdeki o
festivalle başladı.
Ha, hadi bakalım peki.
ilgiyi,
İlk festivalle. İlk festival.
gereken prosedürlerin nasıl olduğunu görmek vesaire.
Devam et, biz dinliyoruz.
Arkadaşlar anlaşılıyor galiba. Tamam, ben şimdi bir yandan da yorumları okuyorum. Seslerde, sizin seslerde, benim sesim neyse ki net. <laughs> Sizin seslerde hafif bir eko ya da yankı olabiliyormuş ama konuşulanlar anlaşılıyor diyorlar. O zaman bir sıkıntı yok. Böyle devam edebileceğiz arkadaşlar. Devam edeceğiz. Bir yandan da sizin için hazırlamıştım. Canlı yayınımızda aşağıdan akan bir yazımız var arkadaşlar. Umarım görünüyordur canlı yayınlarda. Logomuzu da oraya koyduk. Benim görüntüm biraz küçük ama bir dahaki programlarda onu da büyüteceğiz. Ama daha fazla sayıda da kişiyi alabiliyoruz programımıza. İstersek buradaki sayıyı arttırabileceğiz. Şimdi Talip, bu akşam Arap hazırlayan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz oldu. Senin böyle bir hazırlığın var mı bilmiyorum.
Maalesef yok bu akşam Metin abi. Çünkü benim telefonumda bir sıkıntı vardı. Telefonumdaki sıkıntıdan dolayı da durumu baştan öğrenemediğim için sadece tam hani olacağı saatte öğrenip ona göre anca temin edebildim. Kuşlarım da evimden ayrı bir yerde olduğu için öyle bir hazırlığımız olamadı ama çok isterdim.
Tamam.
Güzel böyle hazırladığımız kuşlarımızdan vardı aslında.
Evet.
Nasip.
İnşallah başka programlarda değerlendirebiliriz. Şimdi arkadaşlar Talip kardeşimiz 2019 yılında bizim Arap hakemimizdi ama 2020 yılında kuş yarıştırmak istediğini söylemişti.
İnşallah, inşallah.
Biz de peki dedik. Bu sene hakem olarak değil yarışmacı olarak festivalimizde inşallah nasip olur da hayat normalleşirse sonbaharda yapacağımız festivalde yer alacak. Arap kuşumuzu başka arkadaşlarımız puanlayacaklar.
İnşallah.
Ben o zaman teşekkür ediyorum. Sen ayrılabilirsin yayınımızdan. Şimdi bir tane de kuş hazırlayan arkadaşlarımızdan bir tanesini davet edelim.
Ben teşekkür ederim Metin abim.
Hayırlı akşamlar. Yine bir
Salih abiye de sana da çok selamlar.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
hayırlı akşamlar.
Allah'a emanet olun inşallah.
İyi akşamlar. Aleykümselam.
Programı izliyorsun. Herhangi bir yorumun olursa yazarsan ben buradan okuyup ileteceğim.
Tabii ki.
<laughs>
Tekrardan hayırlı akşamlar.
Sesim yine yankı yapıyor mu Talip?
Ses.
Talip sesim yine yankı yapıyor mu?
Yok, şu an güzel geliyor. Karşılaşınca güzelleşti.
Evet. <laughs>
<laughs> Tamam. <laughs>
Hadi hayırlı akşamlar inşallah.
Şimdi ben bir tane arkadaşımızı çağıracağım.
İyi akşamlar.